Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe.
Ben de İpek.
Bugün İpek bana makyaj yapacak. İpek makyaj yapmayı çok seven bir çocuk. Benim makyaj masamın başına geçip bütün fırçalarımı birbiriyle karıştırıp kendine makyaj yapıyor. Fondöten kullanmıyor ama highlighter, işte allık falan kullanıyor. Bir gün highlighter fırçasıyla şöyle kendime bir highlighter süreyim dedim. Highlighter fırçasını allığa sürmüş ve şuralarım pembe oldu. O gün bugündür İpek'i makyaj masasına yanaştırmamaya <laughs> çalışıyorum. Çünkü acelem vardı ve makyajımı yaptım. Ne oldu olmadı, sildim falan. O yüzden çok fazla yanaştırmamaya çalışıyorum ama çok sevdiği için dedim ki bir tane video çekelim. Sen bana dedim makyaj yap dedim. Çok hevesli. Yarım saattir kameraları ayarlıyoruz ama zor duruyor yerinde. Bu arada iki tane kamera kullanıyoruz. Bir tanesi burada çünkü İpek bana makyaj yaparken buradan daha net beni görün diye. Şimdi yüzümde şu an makyaj var. Ben onu sileceğim. Makyaj malzemelerimiz var. Burada bir sürü işte farlar, allıklar, bir sürü şeyler var. Yani seçenekler var. Bir de böyle parıltılı şeyler falan var. Bunlardan da takmak istedi. Tamamen ona bırakacağım. Sadece fırçaların nerede kullanılması gerektiğini göstereceğim. Çünkü fırçalar batıyor. Onun dışında işte eyeliner falan da çekecek bana. Geri kalan her şey İpek'e ait olacak. Ben şimdi makyajımı siliyorum. Daha sonra make-up artistime kendimi teslim ediyorum. Şimdi ben makyajımı sildim. Topu sana atıyorum ve bana makyaj yapabilirsin şu an. Biraz şöyle yanaşayım.
Çok meraklıyım, çıldıracağım.
Şimdi iki tane nemlendiricimiz var. Birisi CeraVe. Diğeri de neydi bu? Yani L'Oreal Paris'in nemlendiricisi. Onu mu kullanmak istiyorsun?
Evet.
Peki.
Bunu nereye kullanacağız?
Yüzüme süreceksin önce. Makyajı sürmeden önce onu yüzüme süreceksin. Yardımcı olabilirim, ben çıkartayım sana.
Çıkartamadım.
Çıkaramadım. Buyurun hanımefendi.
Sıkılacak bir şey herhalde.
Evet. Eline sıkıp da yüzüme sıkabilirsin. Parmağına sık istersen.
Ay.
Heh. Tutayım ben canım.
Böyle yanaklarım çok yumuşak oldu.
Evet. Gel biraz daha sıkayım diğer tarafıma da ben sana bu konuda yardımcı olayım. <laughs> İyice böyle burnuma da sürebilirsin, alnıma da sürebilirsin. Birazcık tüyo verelim yani. Çocuk ne bilsin makyaj bazını. Eyvah, biraz fazla olacak gibi ama. <laughs> Evet, şu an İpek'ten mutlusu yok.
Tamam. Şimdi ağlıkla baş. Ağlıkla olsun.
Allık. Fondöten mi sürsün? Şu İpek fondötenin ne olduğunu bilmiyor. Bu konuda yardımcı olayım. Önce bu ikisini sürmemiz gerekiyor.
Bunu sürelim.
Heh. Çünkü İpek genelde kendine makyaj yaparken hep bunları falan kullandığı için. Birazcık da şöyle...
Bence bunu kullanmayalım mı?
Sen bilirsin. Kullanmak istemiyorum dersen kullanma.
Kullanmayalım. Bunu kullanalım.
Tamam.
Açamadım ben bunu.
Kapatıcı bu. Gözümün altlarına sürülüyor.
O zaman onu da buralara.
Evet.
O zaman onu da kullanalım.
Önce hangisini kullanacaksın? Sana kaldı.
Bunu kullanalım.
Tamam.
Bence onu kullanalım mı?
Ben birazcık değişik. Dur. Bunu sonra yayacağım mı? Dur.
Hı.
Şöyle böyle yapayım mı?
Tabii ki. Siz daha iyi bilirsiniz.
Dur. Şimdi bunu böyle.
Şurada.
<laughs> Bilemedim.
Yumurtamız orada. <laughs> O kadar hafif dokunduruyor ki. Fondötenin senden haberi yok gibi duruyor şu an. Muhteşem. Make-up artistim. Bu konuda çok iyi. Eğitimler aldım. <laughs> Yiyeceğim çocuk seni. Nasıl güzel.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu mu kız? Maybelline markasının şu şeyini kullandık. Fondötenini.
Şimdi bunu kullanıyoruz.
Şimdi de Beaulis markasının kapatıcısı. Nereye süreceğini biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam.
Güzel.
Nokta nokta sürüldüğünü biliyor. Şaka gibi.
Çünkü YouTube'dan öğreniyorum.
Aa, ben şu anda şok.
<laughs>
Ciddi söylüyorum, şok. Kameraları oynama. <laughs> Tamam, bununla da işimiz yok.
Bununla da aynı. Aynı.
Hı.
<laughs> Ben bunu yapamıyorum.
Yapabilirsin, niye yapamıyorsun?
Kuaförüm.
Tabii tabii, düğünle hafta sonu düğün var, sana geleceğim ben. Ne kuaför? Tamam diyor. <laughs> Ne gideceğim kuaföre kız?
Ama kuaföre gitme de ben size geleyim. Size yapayım sonra.
Tamam. Patronlarımın önüne palyaço gibi çıkarım.
Oldu.
Oldu mu?
Şimdi bunu kullanacağız.
Hangisi o? Allah'a taktık kafayı. Ben yardımcı olayım sana.
Sonra bunların ikisi çok merak.
Orada bir sürü far var. Niye farlara hiç bakmıyorsun?
Onlara yapacağım.
Farlar hiç umurunda değil. Şu efendim. Sen genelde şunu kullanıyorsun. Evet, highlighter fırçasını kullanıyorsun. Farkındayım. Şöyle yapayım mı? Sanki neyse.
Hayır.
Yapmayayım mı?
Yap. Oo.
<laughs> Fırça.
Dur, olmadı.
Fırça atımına bak ama. <laughs> Fırça detayları çok önemli.
<laughs>
Şöyle bir.
Öyle yapma ben.
Ha, çok özür dilerim. Ben öyle yapılıyor sandım.
Oldu.
Oldu mu kızlar?
Oldu.
Bu da şey pastel markasının bir allığı. Şu an bizi netlediği için asla bunu netleme gereği duymuyor. Hı.
Şimdi bu.
Şimdi highlighter'da mı? Buyurunuz efendim. Bu BİM markasının <laughs> BİM'den almışım highlighter'ı. Aa, o değil. <laughs> Şu highlighter o aşkım. İpek sürekli highlighter fırçasını Allah'a sürüyor. Gene yaptı aynısını. Bu kameranın kadrajını çok kapatıyoruz.
Nere? Ne?
Şuralarımı.
Şuraya.
Hı hı.
Oldu.
Oldu. Bakın.
Tamam, oldu.
Tamam, bu da bu kadardı. Hızlı yapıyoruz biz makyajımızı. İstersen şimdi biraz far sür bana. Şimdi 3 tane farımız var.
Aynen bunu sür.
Hangisini sürmek istiyorsun?
Bunu çok severim. Neyse.
Ben yardımcı olayım.
Pembeyi süreyim mi sana?
Şu far paletini kullanmayı tercih etti kendileri.
Hangisi?
Şunlardan seçebilirsin.
Şu.
Hı hı. Kazanımız var. Farı güzel sürüyor bu arada. Kendine güzel sürüyor. <laughs> Biraz şöyle bir şu kamera görsün. Heh, buna mı geçtim? Tamam. Bakın kızlar. Bakın bakın. Çok hafif bir far oldu.
Bu.
Bunu koyabilirsin kenara. <laughs> Heh, tamam. Şimdi ne kaldı?
Şimdi onları sonra yapalım ben.
Şunlar kaldı. Ha tamam.
En son yap. Dın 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 dın.
Ruj geliyor. Bu Like It markasının 518 numaralı bir ruju.
Şöyle.
Şöyle göster. Seni netliyordur. Heh. <laughs> Çocuğun yüzünü kapatıyorum. Heyecanlıyım şu an.
Ben de.
Çok heyecanlıyım. Rujum sürülüyor. Bakın makyajıma. Nasıl güzel, gördünüz mü?
Hadi.
Heyecanlıyım. Heh.
Dur, düzgün tut yani.
Düzgünüm aşkım.
Oldu.
Yani 4,5 yaşındaki bir çocuğa göre bence gayet güzel bir makyaj oluyor şu an.
Yanlış taktım.
Rujumuzu da sürdük.
Şimdi neye geçtik?
Şu parıltılı şeye biraz kameraya yanaştırman lazım onu. Heh, tamam, netledi. <laughs> YouTuber doğuyor.
Şimdi bunu nasıl süreceğiz? Elime mi?
Bunu nerene süreceksin?
Nereye? Şuralara sürüyor.
Biliyor, onu da biliyor. Şu sana yardımcı olabilir bu konuda.
Ben şu olsun.
O olsun, o sana yardım etsin, fark etmez.
Ay ne güzel oldu kız.
Işıl ışıl parlıyoruz.
Hiç kullanmadım bunu daha önce biliyor musunuz? Işıl ışıl her yer. Ne oldu? <laughs>
<laughs> Birazcık çok oldu. Gezdiriyoruz.
Gezdir hayatım. Bir tanesi Anya'ya, diğeri Konya'ya gitti. Bir tanesi yukarı doğru gitti.
Düğüne gidecekleriniz buraya gelsin.
Bir tanesi yukarı doğru gitti, bir tanesi aşağı doğru gitti. Böyle. Bakın bana.
Şimdi
Tamam, onu bırakabilirsin buraya.
bunu kapatalım.
Asıl korktuğum şeyler geliyor. Eyeliner ve rimel. Eyeliner'ı ben bile çekemiyorken çekse ya bir İpek eyeliner bana ben. Ben yani.
Çok ama bunu silmemiz lazım.
Eyeliner sürmeye de bilirsin. <laughs>
Bunu silmemiz lazım.
Ha, ona denk gelecek diyorsun.
Falan.
Sen bana bunu sürdün. Bir de bu parıltıları taktın. Sen beni iyice şaklaban yaptın.
O zaman bunları da şuraya takalım.
Ha, bunu çıkartalım diyorsun. Makyajımız bozulacak.
Çünkü olmadı. Ay çok korkuyorum bunda. Bu konuda.
Bir şey olmaz. Yapabildiğin kadar yap.
Oo. Tamam.
Oldu mu?
Oo.
Nasıl?
Bence güzel.
Sonuçta ikisi birbirine benziyor mu? Benziyor. Aşağı yukarı bakmak zorunda değil. Nasıl? Bakın bu senenin modası bu olacak. Haberiniz olsun yani.
Düğüne gidenler buraya gelebilir.
Buraya konum atacağız. Hazır hissediyorum.
Bu böyle mi?
Evet.
En zoru rimelde.
Gözüm çıkmaz inşallah bir oda.
Oo!
<laughs> Ben bir değişiklik göremiyorum.
Öbürünü yapacağız.
Öbürünü de yap.
Tamam.
Göz makyajıma bakın canım.
Can kilorum. Şimdi ne kalmıştı?
Aramışsın canım, makyaj yapıyorum.
Ha, şu kalmış.
Şu an son aşama olarak parıltılarımızda sıra. Nasıl yapışacak hiçbir fikrim yok.
Sonra ne yapacağız?
Bitti de.
Hayır, bitmedi.
Ne kaldı daha, ne sürüyor bir insan yüzüne? O ne? Bu mu?
Hayır, göz altı.
Bu mu? Bu göz altına mı sürülüyor? Şunu gördü, şu ışıltıyı gördü. <laughs> Besmelesini de çekti.
Ben de kuzu gibi bekliyorum. Şuramda arkadaşlar. Onun orada ne işi var demeyin. Buraya konuluyormuş bu. Siz bilmiyor olabilir.
Buraya konuluyor ama biz koymadık.
Biz değişik bir makyaj yaptığımız için marjinal. Tabii ki İpek Hanım en iyisini bildiği için. 5 sene, 4,5 yaşında 5 senedir makyaj okuyor. Değil mi?
Evet.
Ona veriyor bir de ya. <laughs> Küçücük taş yani, çocuk ne yapsın? Tutamaya ki. Şey yapacak, onu tutarsa yapıştıracak. Eyeliner'ım güzel. Bundan sonra böyle eyeliner çekiyorsunuz. Doğrusu budur yani. Bugün tutacaksın ha onu inşallah. Hah.
Kondurduk.
Buraya da bunu kondurduk gençler. Bakın.
Şimdi bunda sıra.
Korkuyorum. Nereme sürecek korkuyorum şu an.
Nereye ne süreceğini biliyorum. Dön bana.
Ha, çok özür dilerim. Kamerada görsün istemiştim. Göz altlarımda onun ne manası var anlamadım.
Bilmiyorsun sen.
Gözümü. Sen bilmiyorum ben ya. Bakın. Makyajımı yakından göstereceğim size.
Şimdi ne yapacağız?
Şu an makyajımız bitti. Bu kadar.
Hayır, şimdi ne yapacağız?
Aşkım bu kadar. Daha ne süreceksin yüzüme?
Sürecek diye, sürecek diye.
Dur makyajımı yakından göstereyim size. Eyeliner'ıma bir bakın güzelce. Bundan sonra böyle eyeliner.
Silme videosu da yapalım.
Şöyle bir dakika.
Silerken de çekelim.
Ne mana diye sorarlar adama. Bakın ben böyle dışarı çıkar mıyım? Emin olamadım. <laughs> Evet, sence makyajına...
Şimdi buraya toplayalım. Hemencik makyaj silme videosu.
Konuyu değiştirme, konuyu değiştirme. Makyajına kaç puan veriyorsun?
20.
20 mi? Çok mu beğendin?
Ay, 5 üstünden 5.
Çok mu güzel oldu mesela şu an makyajım ha?
Evet. Silme videosu da yapalım.
Ama şu an bir konumuz o değil. Şu an bir şey soruyorum sana.
Olur mu?
Olmaz. Şu an sana başka bir şey soruyorum ben.
Hı.
İpek şu an konuyu dağıtıyor. Neyse ben sizlere veda edeyim. O çünkü konudan bayağı açtı. Makyajımız bu şekildeydi. Hanımefendi bana böyle bir makyaj yaptı. Az geri gel, kameranın içine girdin hayatım. <laughs> Video buraya kadar da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıda abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet.